Tap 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 tap. Tap.
Ya abi hangisini açtık hangisini açmadık onu da bir bilsem bak bir. Bir şurada.
Sağ taraf.
Onun içinden clay çıktı. 4 tane olması gerektiğine emin misin? Sende kaç tane var?
4 tane işte obsidyen koymuşlar oraya.
2. Bak 1. 2.
Da ham dam pam pam. Dam. Ham dam ham pam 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 pam.
3.
Tam pam.
4 mü lan bu? 1.
Abi her taraf çıkmaz sokak ya. Nyan Cat kayboldu labirentin içinde. Puzzle Master diyorlar. Adam labirent yapmış, uğraşmış. Yuh.
2. Üstün zeka, yapacak bir şey yok. 3. Ya 3 tane var burada. Hatta 4 tane var ama bir tanesinin içine koymayı mı unutmuşlar? Şuradakinin içine. He?
Hayır şey, Clay'in altından çıkanı mı diyorsun?
Evet.
Hayır ya, onun içinde olmaz. Öyle. Ya bir dakika, ben yukarı çıkıyorum, sen aşağı in.
Ya abi bulduk hepsini. Sen mallık yapıyorsun.
Bir dakika, şimdi burada taş var. Burada bir tane chest var. Burada bakalım. Buralar boş. Dam dam ham dam pa ham ham. Bakalım. Ya her tarafı gezdim aslında ben. Bir dakika, şu şeye gel. Ha, o çıkış.
Nereye gezdiğim de belli olmuyor ki burada.
Şunun içi tamam. Oha, sen burada nasıl 3 tane chest saydın?
4 tane var. Bir tanesinin içinden çıkmadı işte. Diyorum ya. 4 tane saydım.
Bence şuradaki kutu gibi alanda, sol tarafındaki kutu gibi alanda olabilir belki.
Ama
Şu an sağ tarafında şey var. Büyük içi dolu gibi bir şey. Orada clay var mı diye bir bak duvarlara. Dun, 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 dun.
kesin duvarın birinde clay var oğlum. Başka yok yani.
Yani başka, evet. Ya şu işte bak dediğim yer.
Neredesin? <laughs>
Şuraya, evet, o sağ tarafına bak bir.
Bakıyorum.
O koridordaki şeylere bak. Duvarlara. Orada yoktur. Gel gel. Dön şuraya. Olduğum yere. Sola dön. Geri gel. Oradan gir. Aa, geri gel, geri geri. Geri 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 geri. Geri geri, benim olduğum yere gel.
Seni göremiyorum ki. Ha.
Şuraya. Gel. Gel şöyle gel. Lan gelsene.
Yol mu var? Geliyorum işte, bekle.
Aa.
Oo. Heh, şey biraz müdahale ettiler de. Ya Kağan, lever koyalım ya. Aman.
Hayır oğlum ya, bir yerde olması gerekiyor, bekle.
Şurada bir tane daha vardı sanki. Ne haber?
Sen yukarıdan bak işte.
Oy, oy. Yukarıdan baktım, hiçbir şey göremedim.
Abi hepsini açmışız bunlar. Ne, nasıl iş bu ya?
Aa, evet, güzel soru. Bir kahve içsen kendine gelsen.
Bence onun içinden clay çıkmamalıydı ya.
Ya bu
Ya bu da boş.
Block of Iron'ların. Ya bir dakika, 3 tane şeyle açmayı denesek mi aslında?
Lan. Server'a bir şey mi oldu?
Hayır.
Bir an ekran karardı çünkü.
You found all four chests, right?
Abi ben nerede olduğumu da bilmiyorum şu anda.
Ya abi. Dur. Ha yok kapı. Bir tane daha var. Ya bütün 4 tane chest'i de buldum değil mi? Yavşak diyor bize bu. Ama biz bulamadık.
4 tane chest'i bulduk.
Evet, 4 chest'i de buldun, öyle değil mi diye tabela koymuş adam.
Espri mi yapmış yani, dalga mı geçiyor?
Herhalde.
E bulduysak bulmuşuzdur oğlum. Demek ki üçüyle açılması gerekiyor.
Hayır, 4 tane kapı var. Denedim, koydum şeyleri. Lever'ları olmadı.
Belki düzgün koymak gerekiyor. Farklı bir kombinasyonda.
Belki sabır taşı olmak gerekiyor. Kağan. Sen sabır taşı gibi gözükmüyorsun gözüme. Öyle misin?
Bak burada 3951 diyor numara. Favori numara. Onunla alakalı bir şey olabilir mi?
Bilmiyorum, sanmıyorum. Onun ileride belki.
What's your number? Hey, what's your number?
Bir tane burada var, tamam.
Hey, what's your number? Number one. What's your number? What's your number?
Dur, şurada bir tane buldum sanırım, bunda olabilir.
What's your number?
Gelsene. Oradan. Ya ismime bak, ismim gözüküyor orada. Ya da neyse.
Bana yön ver. Yön ver.
Bunda da değil.
Yön ver.
Of Kaan.
What's your number?
Kaan ben şey yapıyorum. Kendime lever vereceğim. Yeter artık.
Bence bu oyunda bir hata var.
Evet bir şekilde gel hadi.
O chest'in içinde lever alması gerekiyordu.
Bence de.
Çünkü 4 chest'i bulmuşsun diyor. Ama
Bence de. Hatta değişik bir şey yapalım mı?
olmuyor.
Bak şöyle dur.
Efendim?
Bir dakika. Şunu şöyle alıp bir dakika. Nerede?
Ben de onu söylemiştim zaten.
Şöyle yapınca oluyor değil mi? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir tane şeyi lever'ı alacağım ben. Şu açık duracak. Bunu alıp şuraya gideceğim. Bunu açacağım. Ve dur lan, içeride kapalı kaldım. Ya! Ya! <laughs> İmdat. İmdat. Ha tamam. <laughs> Sen oradan bana kapıyı aç.
Kırıyor musun kapıyı?
Ben geçeyim. O lever'ın birini koy oraya. Şeye. En sağdaki obsidian'a. Sonra TP'len. Yeter gari, bu ne ya? Oo. Ha tamamdır.
Geldim.
Şimdi bak burada ne diyor? Use the checkpoint if you die. Evet, checkpoint. Lan şu açık duracak Kaan. Şimdi bak şurada bizim ne var biliyor musun? Minecart var. Sakın ittirme. Sağ tuşla tıkla, içine altınlarını koy. İttir şimdi. Use this, save your score. Place the storage card, storage your golden push. Şimdi bu ne diyor? Maze done it if ne? It crafting done it. Lava haven't done it. Dur. Time to son. Koşuyoruz. Tam nereden lan? Neredesin?
Gel.
Adam ben konuşurken lavanın içinden geçti.
Buradayım, gel. Hayvan.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Dur. Bir dakika geliyorum.
Lava niye koşturuyorsun anlamadım ki.
Ya öyle yapacaksın. Baksana. Bak şimdi. Gel.
Burada yol var. Alperen.
Ne?
Burada yol var.
Oradaki yol şey ana başlangıç yerine götürüyor bizi. TP'len bana istiyorsan. Lavanın içinden geçince su var burada. Did you use the minecart or did you just run through it?
Çekil suya.
Oh. Serinlik çok güzel değil mi? Birer birer yapıyoruz, tamam mı? Ölürsek kötü olur.
Tamam canım bir de olsun.
Dur bakayım. Hop. Ah ah ah.
Burada da yol var. Nereye gidiyor?
Nerede? Bilemeyeceğim. Burada altın buldum ben biraz. Clay'leri atayım.
Ne yapıyorsun?
Yanıyorum.
Onları niye attın?
Onlar clay'di. Ne yapacaksın ki clay'leri? Sen geç de şuradan geçeyim. Altın var. Altınları yakacağım yanlışlıkla bence. Eninde sonunda.
Ya bu lav bölümler çok zor oluyor ya.
Lag mı?
La la. Heyecan verici.
Evet. Lan lan lan.
Aa, ya ne yapıyorsun?
Pardon, affedersin. Seni görmedim orada olduğunu. Bir kahve içsen kendine gelsen.
Ya, hayır hayır hayır.
Kurtulursun, sabret. Sakin ol. Bir kahve içsen kendine gelsen. Nyan Cat. Aa! Bu Nyan Cat nedir? Onu söyleyeyim.
Kedi.
Şey, değişik bir akım. Da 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 ba da ba da ba da ba da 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 ba da ba da ba da falan diye müziği var.
Evet. Alperen gibi çocuklar. Benten gibi falan.
Git lan. <laughs> Git şuradan zıpla.
Ah. Oh. Ah. Altınları buraya koyacaksın, gel. Ya da altınları bana at. Gelemezsen falan.
Dur. Altınları buradan alacağız. Aldım ben.
Ha, aldın mı?
Dur. Evet. O bu arada ilk denemede geçtik lan. I wouldn't push that lever if you were you.
Nereye? Nereye ittiriyorsun?
Anlamadım da neyse. Gel hadi gidiyoruz. Sen sağdan, soldan, ben sağdan gideyim. Clay. Oha. Fishing rod. Bu ne ya?
Ya başlayacağım, kapıdan giremiyorum daha.
Bir dakika, bu ne? Kömürleri alalım. Cobblestone var.
O bir sürü olta var.
Burada da aynen. Balık tutup ne yapacağız biz? Bir dakika. I wonder if I can melt that low.
Fosfor güzel. Yararlı.
Bir dakika. Stick yapmamız lazım ama stick nasıl yapacağız? Merdiven falan yapmak gerekecek.
Yuh, burada da bir sürü ok var. İyi de yer yok ki bende.
Dur.
Nereye koyacağım?
You can do this challenge any of them.
O clay de var. Okları ne yapayım Alperen?
Bir şey yapma. Sadece bir tane ok, bir tane yay ve 64 tane şey ok al.
Buradaki yayı niye alıyorsun o zaman?
Bir tane yayı alacaksın.
Tamam oğlum, bir tane vardı. Buradakini niye aldın?
Ha.
Ver bana.
Oğlum. Aa, neyse. Dur ya. 2 dakika. Dur. Şurada şey yapacağız. Bowling oynayacağız. Gel.
Ya versene bir tane yayı.
Al lan. Kapı açıldı. Gel.
Ne yaptın sen?
Buzun üstüne ok attım bir tane. O kaydı. Gitti pressure plate'e bastı.
E ne işe yaradı bu kadar o? Neyse.
Dur bak.
Ne yapacağız burada?
Şu bir türlü gitmiyor ki. Ya 2 dakika çekil ya. Hah tamam. Kapı açılmış olması lazım.
Benimkiler saplanıyor.
Oku ben Q ile attım.
<laughs>
Ayı mısın? Ay ay.
Ne yapacağız şimdi?
Balık olta var. Ha clay atacaktık aslında biz. Sen de okla şu ileride bir şey var herhalde. Onu vurmaya çalışacaksın.
Nereye? Neyi lan? Şunu mu?
Bilmiyorum. Herhalde.
Lag olunca çok geç gidiyor. Vurdum. Vurduktan sonra şeye saplanıyor. Yukarıya doğru çıkıyor ok.
Bir anlasam burada neyi amaçlıyoruz. Şuradan bir gideyim. Bakalım bir şey gelmiş mi?
Bak. Kaç tane ok atacağım ya?
Burada benim de balık avlamam lazım herhalde ama niye? Onu anlamadım. Bir şey dememiş.
Alperen bak. Ok şuraya çarptırıyorum, yukarıya çıkıyor ok. Ama hiçbir şey olmuyor. Patlaması falan mı gerekiyor? Kırılması falan mı gerekiyor? Bir sürü ok saplanınca kırılıyor mu?
Bir de... Yok ya. Burada balık avlama yeri de var. Gel balık avla sen bari.
Hayır, şurayı anlamadım ne yapıyoruz diye.
Bir dakika. Burada...
Bence sen buradakini oraya atacaksın. Buraya ok atılmayacak. Şuradan şeyi vuracağız. Neydi bunun ismi ya? Aa, kapandı bak.
Abi bir dakika, bir şeyler bir yanlış ama. I wonder if I can melt that ice. Demiş. Bir dakika, bu oltayla bir şey yapacak olabiliriz. Balık.
Tamam, ben buradaki şeyi kapattım ya. Neydi şu yeşil canavarın ismini unuttum.
Creeper.
Ha, Creeper. Creeper vardı, ok attım kapandı orası. Alperen.
Dur.
Anlıyor musun? Bak Alperen, şurada Creeper vardı ya.
Hı hı.
Attım, o kapandı. Patlamayacak yani.
Anlamadım gerçi neden öyle bir şey oldu.
Ama oldu işte.
Ya abi bir şeyler yanlış, bir şeyler eksik.
Yanlış değil abi.
Bunu şey ya nasıl yapılıyor ona bakıp gelmem lazım benim. Gelmemiz lazım. Değil mi sence? Dur, merdiven geldi bir tane. Şş, Kaan. Gel.
Efendim.
Merdiven geldi. Bu sol taraf gelsene şuraya. <clears throat> Sol tarafta bir tane oda vardı ya.
Evet.
Ondan bir tane merdiven bulacağız. Bundan da bulacağız. Sonra <clears throat> üst kata çıkacağız. Şimdi sağ tarafta var.
Çıkılmıyor mu buradan ya?
Hayır. Şimdi şunu yapmamız lazım. Gelsene. Şuradaki buzu erit diyor. Eritmelisin diyor. Aa, dur bakalım. Lan doğru ya.
Ne oldu?
Buradan biz balık avlayacağız. Sonra o balığı fırında pişirirken şuraya koyacağız fırını. Buz eriyecek. Sonra şey geçeceğiz. Balık avlaya dur. Sağ tuşla atıyorsun oltayı. Bekliyorsun öyle.
Evet, bekliyorum şu anda.
<clears throat> Kahve içsen kendine gelsen. Ben de attım, bekliyorum.
Kaç tane attın?
Bir tane.
Hareket ediyor hala.
Hatta ben de girip yüzüyorum.
Balıkları korkutuyorsun, çekil. Hareket etme yoksa balıklar kaçar.
Dara. Dara. Just.
Ya abi, balığım kaçıyor senin yüzünden. Gelmiyor bu balık ya.
Ay bekleyeceğiz mecbur. Dam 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 dam.
Gelir misin balık? Gelir misin balık? Gelir misin balık?
Şu buzları elimizle kırmaya ne dersin?
Hayır. Gelir misin balık? Gelir misin balık? Gelir misin balık?
<gasps> Benim şeyim gitmiş.
Sağ tuşla bir daha bas.
Lan nereye gitti?
Sağ tuşla bir daha bas.
Niye basıyorum? Niye gitti bu?
<laughs> Sağ tuşla bir daha at şu oltayı. Lan balık geleceği de yok ya. Şerefsiz balık. Dur seninki geldi. Çek sağ tuşla.
Hani? He?
Aşağı yukarı olmadı.